Gebelik döneminde ilaç kullanımı anne adaylarının kafasını karıştıran bir konudur. Bu çok doğaldır. Dünyaya gelecek bebeklerine hiçbir zarar gelmesini istemedikleri için bir vitamini bile kullanırken düşünmektedirler. En çok hak verdiğimiz konu ilaç kullanımı olabilir. Gebelikte, gebelik öğrenildikten sonra veya bir planlı gebelik var ise ilk on iki hafta tavsiye ederek kullanılacak tek ilaç vitamin desteği folik asittir. İlk on iki haftada demir ilaçlarını bile önermemekteyim. Demir ilaçları teratojeniktir. Teratojenik demek bebeğimize zarar verebilir demektir. İlk on iki haftada gelişim sürecindeki bir bebekte demir depolanıp problemler çıkartabilir. O yüzden de sadece folik asit kullanımı kafidir. on ikinci haftadan sonra vitamin kullanımı, on altıncı haftadan sonra demir ilaçları kullanımı gebelikte uygun ilaçlardır. Gebelik bir hastalık dönemi olmadığı için vitaminler, demir ilaçları sadece destek amacıyla verilmektedir. Balıkla arası olmayan hanımlarda on ikinci haftadan sonra omega üç dediğimiz balık yağı, balık hapı olarak bildiğiniz tabletler, kapsüller kullanılabilir. Bunun dışında gebelikte kramplar, kasılmalar olduğu zaman magnezyum ilaçları sık kullandırdığımız suda eriyen veya tablet şeklindeki formlardır. Özellikle anne adaylarının düşük tehdidi veya erken doğum tehdidi yaşayan hanımların yakından bildiği progestan türü, progesteron türevi ilaçlar erken doğum tehdidinde veya düşük tehdidinde gebelik boyunca güvenle kullanılabilir. Bunların dışında antibiyotik ihtiyacı olduğunda B grubu antibiyotikler gebeliğin her döneminde kullanılabilir. Kronik hastalığı olan hanımlarda ankilozan spondilit olabilir, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, F M F gibi hastalıklarda bu ilaçların kullanımları on ikinci haftaya kadar durdurulup on ikinci haftadan sonra devam edilebilir. Özellikle tiroid fonksiyon bozukluklarında on ikinci gebelik haftasından sonra tiroid ilaçlarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu gebelik süreçleri dilerim.